sə, ə, pişiyimizə verdik. Ha, asidli e, bir pişiyimə. Şey şey ha, mənimlə. Tamam, axı. Bu, bu. iki dəfə bir pişiyə çağıtdığımı görürəm. Bu. Üzüməndə. O birlər yaddan şey da başınca oynanır. Hə, xoşuna gəlir. Hələ döşəndə. Ha, hə, döşəndə qaçırır. Amma düz dedin. Yaygın bala da ona göre. Bilmiyorum Hoşuna geldi değil mi? Gözünü çünkü açtı ona göre. Oo, pişen. Ne oldu? Sen çizdireye geldin. So, şimdi desen, sen uzamıza rahat Ha. Şimdi de cehlerin geçsin, hayattan gelmişsen, çiftin geçsin. <laughs> Sen neysen da saçit durup hiçbir bir şey senden akıllı olmuyor. Hı. sen adın akıllı bir şey olacak anla ol sen akıllı bir şey. Şimdi hangi saçın ne?